Uzanıyoruz. Başbakanlık için yapılıp Cumhurbaşkanı Erdoğan'a tahsis edilen Aksaray'la ilgili tartışmalar sürüyor. bir milyar üç yüz yetmiş milyon liraya mal olan Aksaray'ın inşasına gerek var mıydı? Bu kez Uğur Telli'nin yanında Aksaray'ı C H P İzmir Milletvekili Rahmi Aşkın Türeli ile konuşacak arkadaşımız Uğur Telli.
Evren, çok teşekkürler. Gerçekten Plan ve Bütçe Komisyonu çok teknik ama bolca siyasetin konuşulduğu bir komisyon ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup başkanı sıfatıyla bugün Sayın Rahmi Aşkın Türeli bizlerle olacak. Hem bütçeyi konuşacağız hem bugüne kadar tam on sekiz farklı bakanlığın bütçe kalemleri tek tek önlerine geldi. Denetlediler, soru sordular. Bazen istedikleri yanıtları aldılar, bazen alamadılar. Zaman zaman tansiyon da yükseldi. Bakalım bundan sonraki süreçte neler yaşanacak? Özellikle gündemin sıcak başlıkları var. Aksaray tartışma, tartışması var. Sen az önce vurguladın. Onun dışında sıcak gelişmeler var. E, Sayın Milletvekilimizle bunların hepsini konuşmaya başlayalım. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Dilerseniz en sıcak maddeyle başlayalım. Bütçeye birazdan geleceğim. Aksaray tartışması. Siz her bakanlığın bütçesi geldiğinde ilgili bakanlıklara sordunuz. Gerek var mıydı dediniz. Biraz debdebe olduğunu anlattınız. İsrafa kaçıldığını anlattınız. Hatta kesilen ağaçlara, mahkeme kararına rağmen süren inşaatın yanlışlığına dikkat çektiniz. E, nasıl tepki aldınız? AK Partililer, hükümetin temsilcileri size nasıl yanıt verdiler efendim?
E, tabii bu e, çok ciddi tartışılan bir konu kamuoyunda. Biz de milletvekilleri olarak bunu elbette e, gündeme getireceğiz burada. E, ilgili bakanlara soracağız. Şimdi çok sıkıntılı bir süreç bu e, Kaçak Saray olayı. Biliyorsunuz Atatürk Orman Çiftliği'nin içinde e, hukuki anlamda baktığınızda yargı kararlarına rağmen inşaatın durdurulması gereken durdurulmadı. Bir kere zaten bir e, hukuka aykırılık var, bunu söyleyelim. İkinci olarak e, bunun gerekçesi biliyorsunuz Başbakanlık binası olarak yapılmasıydı. Başbakanlık binasının yetersiz olduğu, işte konuklarımız geliyor, dışarıda kalıyor, sokakta ağırlıyoruz, böyle bir bina yapımıydı. Bir kere o bina onun çok ihtiyacının ötesinde ve esas hikaye de bunun Cumhurbaşkanı'nın el koymuş olması. Aslında buradan da anlıyoruz ki öncesinde bu plan yapılmış ama hepimizin gözünün içine baka baka yalan söylemişler, kamuoyunu aldatmışlar, kandırmışlar. Sonra da Cumhurbaşkanlığı alındı. Şimdi Ee, bir kere şunu söyleyelim. Hani başbakanlığa yapılıyordu. Başbakanlığın sorunu vardı. O sorun olduğu gibi duruyor. Şimdi bir de başbakanlığa mı yapacaklar ayrıca bir saray? Onu soralım. Onun dışında Çank...
Bir saray daha yapılıyor içerisinde.
E, tabii yani şimdi etrafta gene rezidans yapıldığı, ikamet alanları yapıldığı söyleniyor bunun etrafında. Zaten bin odalı hep konuşuluyor bunlar. Ee, diğer taraftan da Çankaya Köşkü neye yetmiyordu? Daha önceki bütün cumhurbaşkanları Atatürk'ten başlayarak İsmet İnönü hepsi Çankaya Köşkü'nde kaldılar, ikamet ettiler.
<laughs> Yeni Türkiye, yeni Türkiye algısı anlatılıyor. Bununla bir paralellik e, kuruyor musunuz?
E var zaten, bakın isimleri bile saray baktığınız zaman. Daha önce hep köşk diye anılırdı. Çankaya Köşkü, Pembe Köşk. Şimdi bunlar saray. Yani bir kere müthiş bir israf var, bunu görelim. Yani toplumu yöneten insanlar bu ülkenin kaynaklarını kullanırken son derece hassas ve dikkatli olmak zorundalar. Bu ülke gelişmekte olan oğlum bir ülke. Gelişmiş çok e, Yani baktığınız zaman kişi başına milli gelir açısından, diğer göstergeler açısından önde e, dünya ile kıyasladığımız zaman Avrupa ülkeleriyle, O E C D ülkeleriyle gerilerde olan bir ülke. Türkiye'nin bir kere böyle bir ülkede, yani siz memura yüzde üç artı yüzde üç zam verirken, toplumun büyük bir kesimleri yoksulluk içinde, yoksullukla boğuşurken, insanlar işsizken bu kadar büyük israfa ne gerek var? bir milyar üç yüz yetmiş milyon. Yani eski parayla bir katrilyon üç yüz yetmiş trilyon lira.
Yapılacak ek saray var, uçak var. Bunu hep anlatıyorsunuz.
Tabii etraf büyük ihtimalle bağlantı yollarıyla bağlanacak, başka bir takım alanlar var. Sonra bir de uçak olayı var biliyorsunuz. Gene bir yedinci bir uçak alındı. Geçen geçtiğimiz günlerde gene e, Bülent Arınç'a sorduk bu konuyu bütçe görüşmelerinde. Zaten dedi bir havuz var. O havuzun içinden ihtiyacı olan yurt içi ya da yurt dışında kullanmak için bakanlar bunu alıyor. Altı uçak var. Bu da yedinci uçak. Buradan da anlıyoruz ki bu uçak da aslında gene Cumhurbaşkanı'na alınmış. Yani nedir bu debdebe, bu şaşa? Bunu anlamak mümkün değil.
Anladığım kadarıyla hem bunu eleştiriyorsunuz hem de diyorsunuz ki ruhsat ve iskan kısmında ciddi problem var. Hangi sıfatla Cumhurbaşkanı orada halka hizmet verecek? Papa'nın gelişi var. Sizin partinizden değerli bir milletvekili mektup yazdı. Yine Mimarlar Odası'nın mektubu var. Ee, sonuçta hani burayı legalleştirme adına aman bu ziyareti, bu teması erteleyin diyorsunuz ya da orada yapmayın diyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, evet onu söylüyoruz. Dediğim gibi zaten yapılma süreci tamamen hukuka aykırı, onu söyledik. Bir de ayrıca dediğim gibi buna ihtiyaç yok. Buna ihtiyaç yok. Bu çok büyük bir israftır. Bunu anlamak mümkün değil. Bir de dediğim gibi bütün bu ülkede hep bütün insanlar, bu ülkenin vatandaşları gözünün içine baka baka e, kandırılmıştır. Onlara yalan söylenmiştir. Çünkü başbakanlık için yapıldığı söylenen e, bir e, yapının, binanın oturup da bir cumhurbaşkanlığına verilmesi anlamlı değil. Bunun altında tabii şu var. Eskiden beri baktığımız zaman Türkiye parlamenter sistemle yönetilen bir ülke. Ee, yani yasama, yürütme, yargı arasındaki güçler şeyi belli. Cumhurbaşkanı'nda daha sembolik bir rolü var burada bunun içinde. Yasama ile ilgili işte ne var? Ee, var olan biliyorsunuz meclisten geçen yasaları onaylama ya da veto etme yetkisi var Cumhurbaşkanı'nın. İşte belli yerlere e, atama, yüksek yargı organlarına, RTÜK gibi kurumlara bir, belli kişileri atıyor. Bir de aynı zamanda belli yerler, e, zamanlarda, özellikle savaş dönemlerinde ya da belli e, farklı dönemlerde e, Bakanlar Kurulu'nda e, toplantıya çağırabiliyor. İstediği zaman bunun, yani özel durumda. Tabii ama bu çok kullanılan bir şey değil. Ya ama bunların kafasının altında hep şunu gördük biz A K P'de, bir başkanlık ya da yarı başkanlığa geçiş stratejisi gibi bir şey var. Bakın yakın zamanlarda gene başbakanlığa üç yüz seksen tane kadro alındı. Sektörel e, izleme e, raportörleri adı altında. Aslında Türkiye'de zaten farklı sektörlerin örgütlendiği bakanlıklar var. Bu bakanlıkların altında uzmanlar var. Başbakanlık bir koordinasyon birimidir. Böyle bir şeye ihtiyaç yok yani burada çalışan uzmanlara. Buradan da görüyoruz ki aslında bu da bir altyapı. Büyük ihtimalle bunu da sonrasında Cumhurbaşkanlığına aktarma gibi bir şey içindeler ama e, bunları yapamayacaklar. Yani dediğim gibi Türkiye'nin parlamenter sistemde yoluna devam etmesi gerekiyor. Uygundur da aynı zamanda Türkiye'nin gelenekleri ve nereden bakarsanız bakın bin dokuz yüz kırk altıdan bu yana kadar ciddi bir e, uygulama içinde ortaya çıkmış olan bir e, Bir teamül var, gelenekler var, buna ilişkin olarak oluşturulmuş yasal prosedür var. Yani bunlar varken Türkiye'yi böyle alıp da ayrı bir sistemmiş, ayrı bir cumhuriyetmiş gibi tartışmaların içine sokmanın bir anlamı yok.
Anladığım kadarıyla bunlar adım adım o kafalarındaki plana, başkanlık sistemine doğru giden yollarda döşenen taşlar mı diyorsun? Çünkü Sayın İçişleri Bakanı Efkan Ala'nın bir ifadesi oldu özel bir televizyon kanalında. Anayasal düzeni değiştireceğiz ifadesini kullandı.
E tabii aynı şekilde gene bakın bugün vardı bu bedelli askerlikle ilgili gene Cumhurbaşkanı açıklama yaptı. Yani daha önceki dönemlerde biliyoruz bu başbakanların işidir. Hükümetler kurulur ve başbakan bu kararı verir. Bakanlarıyla birlikte bakanlar kurulu toplanır. Dediğim gibi Cumhurbaşkanı elbette gerektiği zaman bakanlar kurulu toplantıya çağırabilir. Savaş zamanlarında başkomutanlık yapar. Yani belli yetkileri tanınmış kendisine ama temel itibariyle yetki başbakandadır.
Rahmi Bey, şimdi siz Cumhuriyet Halk Partisi'nin Plan Bütçe Komisyonu'ndaki grup başkanısınız. on sekizinci Bakanlığa geldi. Nasıl efendim sizce meclisin performansı? Bir taraftan hem geçmiş yılların raporlarına baktınız, denetlediniz. Bir taraftan da iki bin on beş yılına dönük perspektifleri çizmeye çalışıyorsunuz. Muhalefet olarak katkı sağlamaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Zaman zaman tansiyon da yükseliyor gerçi ama.
E tabii e, daha öncesinde de bu sene dördüncü bütçemiz bizim e, bu dönem olarak seçilmiş milletvekilleri olarak e, katkı vermeye çalışıyoruz. Yani burada önemli olan biz hep bir yapıcı muhalefet anlayışı içinde olduk Cumhuriyet Halk Partisi e, olarak. Yani bu ülkenin sorunların çözülmesini sağlamak, bütçenin kaynaklarının doğru yerlere yönlendirilmiş olması, doğru politikaların uygulanması, bir israfın, usulsüzlüğün olmaması konuları bizim için önemli. Şimdi geçmiş yıllarda Sayıştay raporları konusunda bir tartışma vardı. Hatırlarsanız iki sene önce gelmemişti. Geçen sene de geldi ama boştu. İçinde bir şey yoktu. Yani mali raporlar alınamadığı için denetim yapılamamıştır diye. Bu sene gene tam oturmadı sistem. Ee, bir kısım raporların içinde gene aynı ifadeler var. Bir kısmında da belli bulgular var. Şimdi biz şöyle yapıyoruz. Ee, izleyicilerimize de e, hatırlatalım. Bu sene hem iki bin on beş yılı bütçesini görüşüyoruz hem de iki bin on üç yılı bütçesinin kesin hesabını, uygulama sonuçlarını görüşüyoruz. Bu açıdan da iki bin on üç yılındaki bizim e, bütçe uygulama sonuçlarını görmemiz için Sayıştay raporlarına ihtiyaç var. Sayıştay bizim adımıza bu denetimi yapacak, önümüze getirecek ki oradaki ödenekler usulüne göre harcanmış mı? Harcanırken bunun içinde kişisel anlamda baktığınızda menfaat temini var mı? Kaynakların kullanımında usulsüzlük var mı? Buradan yasal anlamda bir şey doğuyor mu, sorumluluk? Bunların hepsinin bilinmesine ihtiyaç var. İşte Sayıştay bu raporları ne kadar sağlıklı hale getir, bize getirirse, sağlıklı, kapsamlı, bu konuları e, hepsini içerecek biçimde o kadar iyi olur ama ne yazık ki raporlar henüz bu formattan e, uzak. O açıdan da e, bunun aslında e, doğru olan şu, Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz onu da söylüyoruz. Genel Başkanımız Sayın Kılıçdaroğlu da e, bunu açıkladı. Bir mecliste bir kesin hesap komisyonu kurulması. Direkt olarak o komisyonun bu konuda uzmanlaşmasına ve Sayıştay raporlarında inceleyerek geçmiş bütçe sonuçlarının uygun, e, neler olduğu, usulüne uygun mudur, ne şekilde yapılmıştır, aynı zamanda fayda maliyet analizi açısından Oraya değil başka yere harcansa ne olurdu gibi, bunların hepsinin e, kapsamlı biçimde tartışılmasına ihtiyaç var. Diğer taraftan tabii belli zaman e, biz, biz muhalefet partisi olarak konuşuyoruz hepimiz, biliyorsunuz. Önce bakan bir sunuş yapar, sonra biz milletvekilleri konuşuyoruz, sonra sorularımız soruluyor ve cevapları alıyoruz. Tabii bazen e, belli gerginlikler oluyor. İşte özellikle e, Çalışma Bakanlığı ve Enerji Bakanlığı bütçeleri biraz gergin geçti.
Hatırlatalım çünkü maden faciaları, iş kazaları oluyor.
Tabii.
Siz onları iş cinayeti diyorsunuz.
Tabii.
Gündemin, gündemde en çok merak edilen soruları sordunuz çünkü.
E tabii şimdi Uğur Bey, burada bizim söylediklerimiz sadece bizim düşüncelerimiz değil. Bizi seçip meclise yollayan insanların sesiyiz biz mecliste. O sorunları gündeme taşımak zorundayız. Türkiye iş kazaları, bunları artık kaza demek mümkün değil. İş cinayetleri açısından dünyanın birinci sırasında yer alıyor. Çin'i bile geçmiş durumda. Bakın madenler önce Soma'da, arkadan Ermenek'te, her gün bir yerden kaza haberi geliyor. İnşaat sektöründe keza çok ciddi anlamda bir e, kaza oranı var. E şimdi bunların önlenmesi ihtiyacı var. Bunun sorumlusu hükümettir. Elbette bunun içine baktığınız zaman madeni işleten kişilerin, gerekli denetim yapmayanların teknik anlamda sorumluluğu vardır. Yasal olarak onlar o sorumluluğun bedelini e, karşı sorumluluk üstlenecekler. Onun bedelini ödeyecekler ama siyasi anlamdaki sorumlusu da bakanlardır.
Beklentinizi anlattınız. Her iki bakana da dediniz ki vicdanen, insanen, insani olan burada istifa etmeniz ama beklediğiniz çağrıyı alamadınız. Neler hissettiniz efendim o anlarda?
Alamadık tabii. Özellikle Enerji Bakanı'nın üzerinde hepimiz söyledik. Sayın Bakan dedik istifa edin. Bunun siyasi sorumlusu sizsiniz. O sorumlu, bu sorumlu, bu bunu yapmadı, bu bir şeyi değiştirmez. Yani madenlerde var olan yaşananlar, ki bu tek yeni bir olay değil. Bunları söyledik. Yani bizim işimiz burada kişiselleştirmek değil ama demokrasilerde hesap verebilirlik önemli. Bakın dünyanın gelişmiş bütün ülkelerinde, bütün demokratik ülkelerinde eğer bir sorumluluk varsa o sorumluluğun bedelini siyasiler yerine getirir. Hatırlayın, yakın zamanlarda bir yıl öncesinde Güney Kore'de bir feribot kazası oldu. Güney Kore Başbakanı istifa etti. Yani bunun sayısız örnekleri var.
İspanya'da kraliyet ailesinde e, kızı yolsuzluğa adı karıştığı için gere- gereken neyse o yapılsın talimatı verdi kral.
E aynı Almanya Cumhurbaşkanı hatırlayın, bir arkadaşından borç aldığı için, ki piyasa faizinden bir iki puan düşük almış, borcu da ödemiş, istifa etmek zorunda kaldı. İstifa ettirdi kamuoyu baskısıyla. Yani bu açıdan yönetim, yani bizim gibi seçilmiş olan insanların kendisini seçen insanlara karşı bu sorumluluğudur. Biz bu ülkeyi iyi yönetmek zorundayız seçilen insanlar olarak. Aynı zamanda kamu kaynaklarını kullanıyorsak bunun hesabını vermek zorundayız. Burada zaten usulsüzlük, yolsuzluk, hırsızlık zaten kabul edilemez. Bakın Cumhuriyet tarihinin en büyük yolsuzluk operasyonları oldu.
AK Partililerin tavrı nasıl, yüz ifadeleri, ruh halleri nasıl? Siz yolsuzluk dedikçe, siz yapılan yanlışlık, rant dedikçe neler söylüyorlar? Zaman zaman savunduklarını görüyoruz ama.
E siz de görüyorsunuz, izliyorsunuz orada tabii. Yani bu ortada var olan bir durum var ve dört bakan istifa ettirildi. Ancak o şekilde, ama hala devam ediyor. Olayın değişik boyutları var. Tapelerin hepsi gazetelerin bütün sayfalarına günlerce yayınlandı. İnsanlar orada paraları, sıfırlaları, ayakkabı kutuları, alınan kaçak saatler, bunların hepsini toplumun gözü önünde cereyan ediyor. Yani bu, bunun hesap, bunların hesabının verilmesine ihtiyaç var. Bunun hesabı mutlaka sorulmak zorunda. Başka türlü bu ülkede demokrasiyi sağlayamayız. Demokrasi hesap verebilirlik demektir. Açıklık demektir, şeffaflık demektir.
Yoksa sadece belli aralıklarla seçime gitmiş olmak şekli anlamda demokrasidir. Sandığa gider oy verirsiniz ama ama demokrasilerde en az onun kadar önemli olan hukuk devletidir. Ve bunun içinde yasama, yürütme, yargı arasındaki güçler ayrılığıdır. Özgür bir basındır. Kamu kaynaklarının kullanımına ilişkin hesap verilebilirdir. Toplantı ve gösteri yürüyüşleri hakkıdır. Kentte ya da ülkede yaşayan insanların kendilerini ilgilen, ilgilendiren sorunlara ilişkin söz söyleme, siyasal karar alma süreçlerine katılabilme hakkıdır. Bunlar olursa biz demokrasiyi bu ülkede geliştirir, zenginleştir, zenginleştiririz. Ona öz ve içerik kazandırırız. Yoksa dediğim gibi Türkiye'nin şu anda ileri demokrasi nutukları altında nasıl otoriter bir rejime doğru sürüklendiğini hepimiz görüyoruz. En doğal hakkını arayan insanların üzerine nasıl güvenlik güçlerinin orantısız bir şiddet uygulayarak, güç uygulayarak gönderildiğini, sevk edildiğini hepimiz yakından yaşıyoruz. Bu şekilde olmaz. Demokrasilerde eleştiri hakkı, insanların düşündüğünü söyleyecek, eleştirecek ve bu doğrultuda toplantı ve gösteri yürüyüşleri yapma hakkı önemlidir. Bu hakkı kısıtlayamazsınız.
Siz milletvekilleri o eleştiri hakkını bazen sizin de başkanlık yaptığınız Plan ve Bütçe Komisyonu'nda, C H P grubuna başkanlık yaptığınız o komisyonda zaman zaman hicivi de kullanmayı tercih ettiniz. Çok olmadı ama üç farklı bakanlıkta işte baretle geldiniz. E, tarım ürünlerinde yaşanan sıkıntıyı anlatmak için üzüm getirdiniz. Yine onun dışında pankartlar astınız. İş kazalarında hayatını kaybedenlerin isimleri vardı o pankartlarda. Madenlerde hayatını kaybedenlerin isimleri vardı. E, bu da bir yöntem aslında siyasette derdinizi anlatma adına ama yine zaman zaman eleştirilere maruz kaldınız.
E tabii bu geçmiş dönemlerde de vardı. Bazen belli konulara dikkat çekmek için bu şekilde görselliği biraz daha ön planda olan e, eylem biçimleri e, oldu milletvekillerimiz arasında. E, ama esas itibarıyla bizim orada yaptığımız muhalefet e, bütün her şeyle politikaları eleştiriyoruz, yapılan yanlışlıkları, ne olması gerektiğini söylüyoruz. Esas muhalefetimiz orada. Ama bazen işte biraz önce de söyledim, demokraside özgür bir basın ve kamuoyunu doğru bilgilendiren bir basın önemli. Ama söylediklerimiz e, çok fazla basında yer almıyor. Sizlerde değil belki ama birçok basın kesiminde, e, havuz medyasında yer almıyor. E, o açıdan da böyle biraz daha görselliği ön plana çıkan eylemler o açıdan e, oralarda daha görünür hale gelmesini sağlıyor. Ama esas itibariyle bizim söylediklerimiz, burada yaptığımız muhalefet önemli. Ve sonrasında da bir muhalefet şerhi yazacağız. Geçmiş dönemlerde de yazdık. Geçen sene iki yüz kırk sayfa bütün bütçe sürecini tek tek bakanlıklar, sektörler bazında eleştirdik. Nelerin yanlış yapıldığını söyledik ve nasıl olması gerektiğini söyledik. Biz ana muhalefet partisi olarak, Cumhuriyet Halk Partisi olarak Türkiye'yi iktidar olduğumuzda nasıl yöneteceğimizi de aynı zamanda orada hem buradaki konuşmalarımızda plan bütçede, hem yazacağımız muhalefet şerhinde hem de genel kuruldaki bütçe görüşmelerinde kamuoyuyla, toplumla, halkımızla paylaşacağız. Bunlar bizim için önemli. O açıdan dediğim gibi böyle bir iki kere oldu. Ee, Çalışma Bakanlığı, Enerji Bakanlığı, bir de aynı şekilde de e, Tarım Bakanlığı'nda oldu. E, Ve kamuoyunun biraz daha ilgisi <laughs> o konulara doğru çekildi. Ama söylediğimiz sözler, bunların hepsi kayıtlarda da var.
Yani bugün için biz
Farkındalık oluşturdunuz en azından. Bu da farklı bir yöntem.
tabii şimdi Plan Bütçe Komisyonu kırk kişiden oluşuyor. yirmi beş kişi iktidar grubunda. Anayasal bir komisyon. O açıdan hani bizim zaten istediklerini yaparlar, bir şeyi söylemeyelim gibi bir şeyimiz söz konusu bile olamaz. Biz muhalefet partisiyiz. Düşündüklerimizi söyleyeceğiz. Hem bunlar kayıtlara geçmeli. Bir anlamda baktığınız zaman yani tarihe de konuşuyorsunuz söylediklerimiz. E bir diğer taraftan da bu söylediklerimizi dediğim gibi e, toplum kesimlerine, bizi seçen insanlara, bu ülkenin insanlarına, o istediğimiz kesimlere de iletmek için e, yani e, bunları ifade ediyoruz, söylüyoruz, formüle ediyoruz. Gerektiğinde de böyle <laughs> görsel niteliği biraz daha ön planda olan eylemleri yapıyoruz ama çok az eylem. Yani şu ana kadar on sekiz bütçe görüştük. Üç kere bu şekilde e, biraz daha hani e, basın, basının da ilgi gösterdiği eylem biçimi oldu.
Alanlara girdi. Efendim artık yayınımızın yavaş yavaş sonuna geldik. Ee, bir taraftan da sabah onlarda on birde başlayan bütçe görüşmeleri gece üçe kadar sürüyor. Günde iki bakanlığı alıyorsunuz. Sorular soruyorsunuz, cevapları bekliyorsunuz. Çoğu zaman o cevaplar gelmiyor. Yazılı olarak sizlere ulaştırılacağı söyleniyor ama nasıl enerji buluyorsunuz efendim? Günde nereden baksanız bir on beş saati buluyor mesainiz.
Tabii ama mecburuz buna. Yani bu önemli bir konu. Sonuçta meclis, meclise sunuldu bütçe. Sunulduktan sonra işte bir Maliye Bakanı bir sunuş yaptı. Şimdi de günde iki bakanlık olmak üzere görüşüyoruz. Dün de on altı saat, e, siz de oradaydınız. on altı saat görüştük. Bugün de gene öyle devam ediyor. Söylüyoruz, eleştirilerimizi yapacağız. Yani bu, bu, bu şey bizde biraz e, dediğim gibi yorucu bir süreç. Hep yani biz milletvekilleri açısından, bizi izleyen e, basın açısından da, bürokrasi açısından da ama bunlar gerekli. E, ayrıntılı biçimde bu konuların tartışılmasına ihtiyaç var. Bütçe şu demek aslında, bütçe e, devletin vergileme yoluyla belli kaynaklara el koyması, vatandaşın gelirlerini alması ve onları yeniden belli harcama önceliklerine dağıtılmasıdır. Bu nasıl yapılıyor? Hangi harcama önceliklerine gidiyor? Doğru öncelikler mi? Bundan toplumun hangi kesimleri yararlanıyor, hangi kesimleri yararlanamıyor? Toplumun bunları bilme ihtiyacı var. Biz de bunları e, bilinmesi için, kamuoyunun e, aydınlatılması için, vatandaşlarımızın öğrenmesi için e, bunları söylüyoruz. İşte böyle aynı zamanda da böyle e, işte basınımızda siz de e, bugün sohbet ettik. E, orada da düşüncelerimizi e, paylaşıyoruz.
Şimdi genel kurul aşaması var. Bir hafta, bu hafta içerisinde bitecek. Sonrasında bir hafta ara vereceksiniz anladığım kadarıyla. Genel kurulda bir ay boyunca bütçe masada olacak.
Muhalefet şerhi yazacağız orada. Tabii. Tabii orada da genel kurulda da görüşeceğiz. Cumartesi pazarda dahil orada da yoğun bir e, görüşme trafiği olacak. Dediğim gibi önümüzdeki iki bin on beş yılının bütün harcamaları, öncelikleri, gelirleri, bunun hepsi bunun içinde. Bunların hepsini de ayrı ayrı bütçe türlerine göre söyleyeceğiz. Tabii hepsi aynı geçmiyor. Burada konuştuğumuz bütçeye göre Milli Savunma bütçesi varken Milli Savunma Bakanlığı politikalarını konuşuyoruz. Güvenlik, İçişleri Bakanlığı'nda ayrı. Şimdi Orman Su İşleri Bakanlığı görüşülüyor. Biraz sonra Adalet Bakanlığı olacak. Her bakanlıkta konuya ilişkin olarak bütün arkadaşlarımız bizim Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili arkadaşlarımız ki dokuz kişiyiz, hepsi hazırlıklarını yapıyorlar burada. Geliyor ve çok son derece güzel konuşmalar, doyurucu örnekler de vererek anlatıyorlar burada, konuşmalarını yapıyorlar. Ve aynı onların da dediğim gibi sonrasında da işte kamuoyuyla da paylaşıyoruz, düşüncelerimizi söylüyoruz. Yani Cumhuriyet Halk Partisi iktidara geldiği zaman ne yapacak, nasıl bütçeler uygulayacak?
E, bundan kimler yararlanacak, toplumun hangi kesimleri, neleri düzelteceğiz yanlış giden, bunların hepsi bizim konuşmalarımızın da içinde yer alıyor.
Şu anki hem bütçe komisyon görüşmelerinde hem genel kurulda aynı hassasiyete vurgu yapacaksınız. Belki düzeltilmesi gereken noktalar varsa yaptığınız uyarılarla hükümet dikkate alacaktır diyelim. Teşekkür ederim efendim.
Sağ olun, ben teşekkür ederim. Ee, iyi yayınlar diliyorum. Bizi izleyen seyircilerimize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Çok sağ olun efendim. Sayın Rahmi Aşkın Türeli bizlerleydi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Plan ve Bütçe Komisyonu'ndaki başkanı önemli mesajlar verdi. Hem gündemin sıcak başlıklarını konuştu hem de bütçe konusunda teknik, para konusunda merak edilen konularda ayrılan bütçeler, iki bin on beş yılına ne kadar kaynak aktarılacak farklı bakanlıklara, onlarla alakalı net mesajlar verdi diyelim ve sözü tekrar İstanbul'a bırakalım.